Çok teşekkür ederiz. Bir hafif başladı alkış ama sonrasında kuvvetlendi. Eksik olmayın efendim. Zaten yarışmacılarım heyecanlı. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir daha duyalım. Bir daha duyalım. Ha şu. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel bir yarışma izledim. Nasıl yarıştılar?
Çok iyi yarıştılar.
Çok iyi yarıştılar, evet.
Çok fevkalade.
Denizkan Bey zaten 60 puanı aşıyordu neredeyse.
Evet, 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 evet.
Fakat Derya Hanım da ne kadar tecrübeli bir yarışmacı olduğunu belli etti.
O da çok iyi yarıştı. Evet.
Sonra işte bunun hakimiyetini kaybetti.
Ben bundan korkuyorum zaten.
Korku.
Bundan korkuyorum.
<laughs> Biraz korkutucu.
<laughs> Bunu yakalayamazsam diye korkuyorum Ali İhsan Bey.
Yani yakalarsınız efendim. Onu hallediyor insan da sonra bir ritim oturtmak lazım.
İnşallah. Ha evet, evet.
Bak şimdi kızacak belki Derya Hanım bana ama belli bir noktadan sonra böyle basmaya başladı.
Böyle mi?
Dur bakalım denk gelecek mi diye. Öyle yapmayalım.
Aynen.
Öyle yapmayalım.
Evet, tamam.
Bir de kendimizi tanıtalım. Müsaade ederseniz Sibel Hanım'dan başlamak istiyorum.
Gayet tabii.
Çünkü Sibel Hanım aslına bakarsanız yarışmamızla pek ilgilenmemişler. Sonra Fatih Bey geldi sağ olsun yarışmamıza. Güzel de yarıştı ama arzu ettiğine ulaşamadı. Ortamı gördükten sonra katılmaya karar verdi.
Katılmaya karar.
O yüzden yani dikkat edilmesi gereken bir yarışmacı.
Evet, aynen öyle oldu.
Gayet tabii herhalde. Bir de genç.
Teşekkür.
Evet tabii yani tabii.
Berrak zihinler diyorsunuz. Bilmiyorum vallahi. Haberiniz olsun, çok kuvvetlidir. Siz bir kendinizi tanıtın.
Peki, tabii. İsmim Sibel Tamyol. İstanbul'da yaşıyorum. 33 yaşındayım. Kırklareli Üniversitesi Maliye Bölümü mezunuyum. Şu an özel sektörde çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Keyifler yerinde.
Yerinde şükür.
İyi vakit ayırdınız. Koşuşturma arasında bir de buraya geldiniz. Kazanırım bir de hafta finali var uğraşamam demediniz.
<laughs> Yani o kadar düşünmüyorum da bakalım İnşallah.
Dur bakalım, belli olmaz efendim. Şans da önemli. Ama hepsinden önemlisi size söyleyeyim yani ritmi yakalamak.
Evet.
Belli bir noktadan sonra Denizkan Bey de onu yaptı zaten.
Evet.
Ritimle devam etti.
Tabii. Evet.
Hocam bilgilidir bu konularda. Bulmaca çözüyor ve evde de şahaneler yaratıyormuş.
Evet evde evet, mükemmelim yani.
Biraz kendinizi anlatır mısınız rica etsem Emine Hanım?
Ben Emine Giritlioğlu, 62 yaşındayım. İki tane çocuğum var. Biri erkek, biri kız, biri Göksel, biri Damla. Onları çok seviyorum.
Selamlar kendilerine.
Sizin yarışmanızı, sizi her zaman öbür programlarınızdan da izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğeniyorum.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler.
Bir katılıp güzel vakit geçirmek istedik.
En güzeli. Lazım olanımız efendim.
Evet, evet.
A'dan Z'ye doğru bir macera yaşıyoruz. Bazen onu 2 ile çarpıyoruz. Gün şampiyonu olursak bir kere daha. Bir de hafta finali var.
Bir kere daha. Tabii bir de sonbaharda geleceğiz İnşallah tabii herhalde.
Gelirsiniz. Değil mi? Biz bir topluluk oluşturalım.
Tabii olur.
Birbirimizi tanıyalım.
Tabii.
Sonrasında da yarışalım, eğlenelim. O hevesin içerisindeyiz efendim.
Aynen öyle. Tabii tabii öyle.
Olur mu?
Olur.
Bekleriz vallahi. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şöyle bir harf tablom var. Önünüze serilsin. A'dan Z'ye doğru ilerleyeceğiz. Onu biliyorsunuz zaten. Her peteğin içerisinde de 6 tane soru var. Dur bakalım A harfinin içerisindeki soru kaç puan değerindeymiş. Onun için zarı döndüreceğiz. Emine Hanım buyursunlar efendim. Çok teşekkür ederim. Ve size A harfiyle başlayan 2 puan değerinde gayet basit bir soruyu okuyuveririm.
Kur'an'daki sureleri meydana getiren kelimeler veya cümleler. Ah! Burası bastı ve dedi ki.
Ayet.
Hop 2 puan doğruca peteğinizin içine. Hızlı geçiyorum müsaade ederseniz B harfine. B harfinde de hangi soruyla haşır neşir olacağımızı yine zar belirliyor. Buyursunlar. Dönüyor dolaşıyor. Bu sefer 4 puanlık soruda duruyor. Dur bakalım. Efendim Türk müziğindeki cümbüşe oldukça benzer olan Amerikan sazıdır. B. Buyurun.
Bağlama.
Bağlama Amerikan sazı mıdır? Yok.
Değil.
Bağlama bizim. İsmi ortada bağlama. Bu batı kökenli bir adı var.
Türk müziğinde cümbüş.
Hatta kaç harfli olduğunu bir görelim.
Görelim.
Cümbüşü biliyorsunuz. Zeynel Abidin Cümbüş.
Biliyorum evet.
Arkası böyle metal olur.
Evet, evet.
Böyle biraz da böyle metalik bir sesi var gibidir.
Sesi vardır, evet.
Bu da öyle. Bu güneyde filan çalıyorlar. Oranın müziklerinde filan.
Ben
İlla bence kulağınıza gelmiştir yahu.
muhakkak
Ama işte sonu oldukça yani Türkçe'ye benzemez bir sonu var.
oldukça ben
O yüzden de Türkçe bir kelimeyle kafiye kuramadım efendim. Mesela dojo ile kafiyeli. Olmaz mı, çıkmaz mı diyorsunuz?
Bonjo.
Bonjo. Basmak lazım. Bonjo.
Değil.
Bir harf farklı. Bir daha deneyin. Hop.
Banjo.
Banjo'ymuş onun ismi ya.
Banjo. Aynen.
Dörtlük değil beşlik soruymuş bu. Değil mi?
Evet, evet, evet. Ben bunu hiç duymamıştım.
Neyse uçtu gitti. Uçtu gitti. C harfinde illaki duyduğunuz bir şey vardır. Zarı bir görelim. Döndürelim. Bakayım 3 puan değerinde. Hemen okuyorum. Gayet basit. Somuna yerleştirilen tutturma parçası C. Buyurun.
Civata.
Cıvata. Sessiz sedasız. Bir 3 puan daha. Cevapları böyle içine söyler gibi.
Aynen diyor.
Evet.
Ama geldi 7 puana. Aman efendim yeter, dur diyelim.
Vallahi aa, ben ne oluyor dur bakalım.
Dur diyelim. Buyurun Ç harfine. Zarı da size verdim Emine Hanım. Döndürün efendim. 4 puan. Salladığınız puanı inşallah kazanırsınız. Buyurun. KAÇINMAYI GEREKTİREN SEBEP VEYA DURUM. Ç.
Kaçmayı gerektiren.
Buyurun.
Çözüm.
Çözüm. Olmaz ya bu çözüm. Yani kaçınma gibi bir şey olması lazım bunun. Kaçınma mı artık, kaçınca mı? Öyle bir şey mi? Hop.
Çekince.
Çekince olabilir mi? Olur. Ne yaptılar ya? 11 yaptılar.
Ay evet.
Aman boş verin, alkışlamayın bari.
Heyecanlıyım, heyecan.
Dikkatiniz dağılıyor. Heyecandan oluyor ne oluyorsa.
Heyecanlı.
D harfiyle birlikte devir daim edecek mi? Göreceğiz.
Hoppa, 6 puan.
6.
Yüzümüzü güldürür vallahi.
İnşallah.
Hadi görelim. Nasıl bir şey? Eski dilde üniversite. De.
Gidildi üniversite. Ah, biliyordum ben bunu.
Bulursunuz. Ya illaki karşınıza.
Duhuliye.
Duhuliye mi?
Değil.
Yok yahu, duhuliye nedir?
Eski dilde.
Duhul girmek filan demek ama bu ne demek? Kelime anlamı bunun şey, fenler kapısı.
Dilde üniversite.
Mesela güzel sanatlara bediyat, güzel sanat ya, Darül Bedai diyorlarmış.
Evet.
Bu da işte güzellikler kapısı manasında. Bu da fenler kapısı. Çıkmaz mı?
Kapat.
6'yı bir indirelim 5'e. Oo, kalabalık.
Kalabalık uzun.
Çok kalabalık hem de. 4'e indirelim medeni kanunla kafiyeli olduğunu söyleyelim. Nun.
Darül.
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 Bedalün.
Bedai, onu ben söyledim.
Değil.
Fenler kapısı.
Ah, biliyorum ama.
Hop.
Darül Kanun.
Darül Kanun. O da kanun kapısı oldu. <laughs> Olmadı. Fenler kapısı. Fen kapısı.
Darül Fenün mü?
Fenün mü? Ama şuna basmıyorsunuz.
Darül Fenün.
Bir harf yanlış. Kesinlikle hepsi doğru. Darül Fenün'de bir harf yanlış.
Darül Fenün. Darül Fenün.
Kabul ederiz.
Darül Fünun. Bak biliyorum ama işte orada heyecan.
Bir şey olmaz. İki tane ipucunu kenara koyduk. 6'dan 4 puanı peteğimize aktardık efendim.
İyi.
Lazım olan buldu.
Tabii çok iyi. Tabii.
Bir tane daha 6 gelirse yakalıyorsunuz yani.
Yakalayacağız.
Dur bakalım E harfinde kısmetimizde ne varmış? Hanımefendiciğim, Sibel Hanım, sizden rica etsem. Çok teşekkür ederim. Size şöyle 3 puanlık bir soru okuyayım. Neymiş? Üretimi gerçekleştirenlerin fiziksel ve düşünsel uğraşları. E. Yani böyle lafı biraz döndürdük ama çok basit aslında cevabı.
Fiziksel ve
Üretimi gerçekleştirenin fiziksel, düşünsel uğraşı. Ortaya koyduğumuz alın teri.
El becerisi.
El becerisi mi? El becerisi değil.
Üretimi gerçekleştir.
Alın teri.
Fiziksel.
Uğraş. Çalışıyoruz ki ondan oluyor. Ne harcıyoruz?
Enerji.
Basmayı unutuyorsunuz. Burası bastı.
Efor değil.
Efor harcıyoruz. Efor harcıyoruz. Ama alın teri nedir? E1 buldu, vallahi buldu.
Alın teri.
E2 vallahi buldu bak.
Alın teri.
Cevap veremezseniz verecek.
Emek.
Nedir?
Emek.
Emek kesinlikle doğru cevaptır.
Bir saniye farkla aldınız elinden vallahi. Aradaki farkı da efendim 4'e düşürdünüz. Bakalım ilk satır biterken beraberliği yakalayabilecek miyiz? Bakalım F harfinde kısmetimizde kaç puan var? 2. Kolay soru. Hemen okuyorum. Ve diyorum ki hafif kumaştan imal küçük atkı. F, F, F. Buyurun.
Fular.
Fular 7 yapar 9. Aradaki fark 2'ye düşer efendim. Biz de böylelikle geçeriz ikinci satıra. G harfinin peşindeyiz. Lütfen zarını görelim. Çok teşekkür ederim. Hemen döndürürüm. G harfinde garip garip sorularım var size. 3 puanlık şu soruyu soruyorum. Mastarla biten bir cevabı var bunun. Teklifsiz konuşmada bir yiyeceği veya içeceği hızlı bir biçimde tüketmek, bitirmek. G. Hop.
Güpletmek.
Ne yapmak?
Güpletmek.
Güpletmek. Yok, o lüpletmektir o.
Değil. Hızlı bir tüket.
Güpletmek duymadım ben. Koca ekmeği tek başına basmıyorsunuz.
Götürmek.
Neyse ki sonrasında efendim.
Götürmek.
Sibel Hanım böyle bir atak bir hanımefendi olsa, daha böyle saldırgan bir hanımefendi olsa vallahi cevabı alır basar.
Ben burayı basmıyorum, cevabı söylüyorum, sonra basıyorum.
Olmuyor işte öyle.
<laughs>
<laughs> Aman neyse ama bakın yakaladınız ve geçtiniz bile. Durum oldu 12'ye 11. Gayet güzel. Buyurun H harfine. Artık rekabet daha kızgın olacak. 4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kalabalığın aynı anda ve coşkuyla yaptığı hareketleri niteleyen bir ünlemdir. H. Batı kökenli bir kelime bu.
Aynı anda hiç hoş değil.
Evet. Aslında böyle yaşa var ol gibi bir tezahürat sözü. Bizim dilimizde de girmiş böyle kalabalığın mesela yokuş aşağı koşması. Nokta nokta aşağı. Buyurun.
Hurra.
Hurra aşağıya.
Hurra.
Bir anda 15 yaptılar efendim. Aradaki fark 3.
Aynen vallahi.
Buyurun I mıdır İ midir? İşte ona. Zarını görelim. Döndürelim. Size 3 puanlık bir soru. Bu da demektir ki İ harfiyle başlıyor cevabı. Eşeysel konularda ahlak kurallarına bağlılık. İ. Hoppa.
İlke.
İlke. İlke diye isim var değil mi? Var.
Var.
Bu da bir isim.
Ahlak kurallarına.
Ama İlke hem erkek ismi olur hem kadın ismi olur. Bu kadın ismi.
Evet. Kurala bağlılık.
Eşeysel dedi cinsel.
Cinsel.
Cinsel konularda ahlak kurallarına bağlılık. İ. Müjdar'ın filmi vardı hani meşhur. Hop!
İffet.
Biliyorsunuz. 3 puanı kenara koyuyorsunuz. İşte en sevdiğim manzara. Bakınız 15 orada, 15 orada. Neredeyse de yarışmanın tam ortasına geldik. İki tanecik soru kaldı. Bu K harfi için.
4 puanlık bir soru geliyor. Hemen okuyayım. Diyor ki düşünerek varılan, inanılan sonuç. Düşünce. Ke. Çok zor değil. Benim düşüncem bu. Ben bu düşünceye vardım. Buyurun.
Kararı.
Kararı.
Kararım.
Kararım. Bu daha kısa bir şey. Göstereyim mi harf sayısını?
Olur.
Bakınız harf sayısını görünce bu işi halledersiniz. 4 puan değerinde. Düşünerek varılan, inanılan sonuç, düşünce. Ben bu K nokta noktaya vardım. Hoppa!
Kanı.
Kanıdır o. 3 puan fark çünkü o 3 puanı Emine Hanım kazandı. Şimdi L harfindeyiz. Bu soruda sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak. Hem de 2 puan kazandıracak. Bence basan alacak. Çok kolay soru hem de bir ikileme efendim. Yassı ve iri taneli kar yağışı. L. Nasıl nasıl?
Lapa lapa.
Lapa lapa. Emine Hanım alıştı.
Evet.
Butona da böyle çifte basıyor. Fark ettiniz mi? Ne olur ne olmaz diye iki defa basıyor.
Hızlı.
Evet.
Kaçırmayayım diye.
<laughs> Şu noktadan itibaren çok daha tehlikeli. Aman boş bırakmayın. Tamam. Buyurun M harfine. Ve dönüyor. M harfinden size 5 puanlık bir soru getiriyor. Çok güzel. Dur bakalım. Nasıl bir soru? Kumaşı biçerken ihtiyat için bırakılan bölüm. M. Biçki dikiş var mıdır efendim öyle uğraş?
Hiç.
Yok. Sizde hanımefendiciğim?
İhtiyat için
Benim annem tekstilci.
Ah!
bırakılan bölüm.
Evet. De.
Onun için belki kolay bir soruydu. Pat diye cevaplardı. Çünkü her şeyden önce 5'i düşürdüm. 4'e 2 kelimeden oluşuyor bu. Biçerken dediği, biçmek için ne kullanıyorlar?
Metre.
Metreyle biçerler mi ya?
Ne?
Ölçerler.
Neyle ne biçim?
Makas.
Ne?
Makas.
Makas. Orada da bir M harfi var. Hoppa!
Makas payı.
Makas payı kesinlikle doğru cevap. Makası siz buldunuz ama.
Payını da ben.
<laughs> Bütün payı.
<laughs> Yarı yarıya olsun.
<laughs> Aslan payını bu tarafa aldı efendim. 24'e 15. Aradaki fark biraz açılmış. Aman Sibel Hanımcığım bak.
Tamam. Ama dikkat edin.
Fatih Bey de böyle güzel başlamıştı. Sonra bir şeyler olmuştu. Aynı kaderi yaşamayın arkadaşınızla. Buyurun geliyor N harfinin zarı. Döndürüyoruz. N harfinden sizlere 3 puanlık bir soru okuyoruz. Gayet kolay bir tabir efendim. Buyurun. Diyor ki şişman ve sağlıklı bebek ne? Ne? Burası bastı.
Nur top, nur topu.
Nur topu gibi maşallah. 3 puan.
Ben bunu kaçırdım bu sefer.
Bu sefer kaçırdınız.
Hayır.
Bu sefer kaçırdınız efendim. O harfinde yakalarsınız belki. O mu Ö mü? Görelim.
Zarı döndürelim, öğrenelim. 4 puansa Ö'dür o. Çabucak cevap çıkar mı? Çok da zor değil aslında. Diriliğini, canlılığını, tazeliğini yitirmiş, renksiz, solgun, Ö.
Ölmüş.
Ölmüş. Vallahi kökü buldunuz. Ekte sıkıntı var. O ekte çok sık kullanılmıyor. O yüzden zaten 4 puan değerinde bu. Buyurun.
Ölü.
Ölü de olur. Ama yok işte bir ek var orada.
Renksiz.
4'ü indirdim 3'e. Kökü biliyorsunuz zaten. 3 harfli bir ek arıyorsunuz aslına bakarsanız oraya koyacak. Solgun der gibi. Hop!
Ölgün.
Ölgün. 27 yaptı kasayı. Aradaki fark uzandı ve uzadı biraz galiba değil mi efendim?
Evet.
İki zarlık yani bir farkımız var. İsterseniz ilkini burada atıverelim. P harfinde. Buyurun.
Tabii.
Kuvvetli bir şey de gelirse yüzünüzü güldürür tabii. Öncesinde cevaplamanız lazım. Hemen okuyorum efendim 3 puanlık şu soruyu. Mesai arası veya bitimini bildiren ünlemdir. P, P, P. Burası bastı.
Paydos.
Paydos cevabıyla birlikte 20 puanın üzerine çıkarttı kasasını. Gayet güzel. Beklemeye gerek yok efendim. Hadi şu ikinci satırı bir bitirelim. R harfinin zarı lütfen. Dönsün. Karşımıza 4 puanlık bir soru çıkarsın. Batı kökenli bir kelimeyi arıyorsunuz. Bunun kök hali yine kullanılır dilimizde. Bu biraz daha çetrefillisi. Gelir getiren, kar sağlayan R.
Gelir getir.
Gelir, kar anlamında R harfli bir kelimeyi de kullanıyoruz yaygın olarak dilimizde. Onun sonuna böyle yine batı kökenli bir ek gelmiş. Kaç harfli olmuş görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harfli olmuş. Kökü 4 harfli.
Anladım.
O gelir anlamına geliyor, kar anlamına geliyor. Gelir getiren, R getiren. Çok büyük kar sağladım, R sağladım.
Aklım dilimin ucunda
Gelir getirebilen dediğin zaman işte o ekle birlikte.
Rant değil. Rant değil.
Nedir?
Rant.
Rant, o işte gelir demek.
Evet.
Bize gelir getireni lazım.
Getireni sağ.
Bir de ek koymak lazım o rantın sonuna. Rant, rantör mü?
Rantör mü?
Rantör değil. Garantör o ama bu o değil.
<laughs> Garantör, rantı getir, kar sağlayan.
Yani bu buralar vallahi çok gelir getirebilir. Buyurun.
Rantsal.
Rantsal. Aslında daha güzel.
Rant.
<laughs> Sizin söylediğiniz daha güzel ama bunun kökü de yabancı. Neredeki kök onu söyleyeceğim. Buyurun.
Rantiye.
Rantiye mi? Şantiye gibi. Hayır değil. Nerede kullanılıyor efendim o kök söyleyeyim mi? Presentable diyorlar mesela.
Rentable.
Rentable.
Burası bastı ama ve 2 puanı doğruca peteğiyle gönderdi.
Aradaki fark sadece 4.
4, aynen.
Öyle geçtik efendim son satıra. Biliyorsunuz bu son satırda 6'lar falan daha çok çıkıyor karşımıza.
Çok, çok geliyor.
Hadi görelim.
Evet.
Korkumuz yok. Döndürelim. Size S harfiyle başlayan cevabıyla o 2 puanlık bir soru okuyalım. Buyurun. Brezilya halk dansı S. Hoppa.
Samba.
Bravo. Sadece 2 puanlık bir fark. Belki Ş harfiyle birlikte kapanır. Belki daha da açılır. Zarı görelim. Belirleyelim. Ş harfinden size 3 puanlık bir soru. Nasıl bir soru? Aşiret veya tarikat lideri Ş. Hop hop.
Şey.
Ş. Gayet güzel. İyi yakaladım sanmıştınız ama bakın 30 oldu.
Evet.
Ya buyurun T harfine efendim. Şöyle yüksek bir puan gelirse belki tek hamlede. Olur mu? Yok. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Bağımlı, bağlı, T, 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 T. Burası bastı.
Tiryaki.
Tiryaki. Öyle bağımlı değil bu. Buyurun.
Tutkulu.
Tutkulu. Öyle de değil. Hani mesela ne yapalım? Valla ben sana bağlıyım. Buyurun.
Tabi.
Tabii. 34. Ne oldu böyle yahu? Ara biraz açıldı.
Kaçırdık.
U mu Ü mü bilmiyorum ama bu puan sizin olmalı efendim. Buyurun, zar da sizin olsun. Dönüyor dolaşıyor. Çok güzel. En sonunda yahu şöyle kuvvetli puanlar. 5 puanlık bir soru. Okuyorum. Epiderm teriminin Türkçe karşılığıdır. Ü, Ü. Burası bastı. Siz bebek kıyafetleri satmıyor musunuz?
Evet.
İlla çıkmıştır karşınıza bu. Ü1. Ü2. Kaç kelime? Ü3. Vardı Emine Hanım'ın bir cevabı.
Epiderm, evet, epiderm.
Ama uğraştıracaksa ben bu 5'i 4'e düşürürüm. Ve iki kelimeden oluştuğunu size gösteririm. İlk kelime 3 harfli. İkinci kelime 4 harfli. Epiderm.
Epiderm.
Dermatoloji. Oradan yaklaşalım hadiseye. Neydi dermatoloji? Cildiye.
Cildi, evet.
Cildiye.
Evet.
Ne hastalıkları? Çıkmaz mı?
Epiderm.
İlk kelime zaten bir sıfat efendim. İkinci kelimeyi de yani dermatolojiden falan çıkartırsınız gibi geliyordu bana. Çıkmazsa eğer sözünün eri ile kafiyelidir diyeyim. Siz bana ne dersiniz?
Üst deri.
Üstleri dersiniz. 3 puanı kaparsınız.
Aynen.
Bir 6 gelirse beraberliği yakalatır efendim. Dur bakalım.
İşleri aklıma geldi ama hiç o şey yapamadım onu.
Yapıştırın efendim. Yani bunun için sizden her vuruşta para almıyoruz.
Yani olur mu olmaz mı? <laughs>
<laughs> Lütfen bulduğunuz zaman yapıştırın. Buyurun B harfine. Ben de zara yapıştırıyorum. Döndü dolaştı 3 puanlık soruda durdu. Hemen okuyorum. Diyor ki video yardımcı hakem de denen sistemin kısa adıdır. Ve
Bir de yardımcı hakem.
ah, bunu vallahi böyle bir milisaniyede cevaplayacak tanıdıklar var.
Muhakkak da
Video yardımcı hakem. İngilizcesinin kısaltması.
sistemin adı.
Evet, o sistemin adı. O geldiğinden beri kimisi diyor bu maçların tadı kaçtı diyor. Kimisi de diyor ki var.
Var.
Vara gitmek.
31 gayet güzel, gayet güzel. 3 puancık.
31-34 yaklaştı.
Evet, evet, evet. Şampiyonu son iki soru belirleyecek efendim.
Tabii.
Buyurun Y harfine. Bunun zarı sizin olsun Emine abi.
Peki.
Z harfini de Sibel Hanım'a vereceğim. 4 puan. Hemen okurum. Diyor ki hem etiket hem de biri hakkında kara çalarcasına yapılan beyanat. Y, Y. Y1.
Yafta.
Yafta. Eyvahlar olsun. Son iki soruda belirlenecek demedik ama belirlediler bile yani. Zar ne yazık ki 7 gelmeyecek. Size de 7 lazım. Olsun. Yine de bir döndürün bakalım. Dönüyor dolaşıyor 2 puanla duruyor. Neyse zaten olmayacakmış. Neymiş? İslam'ın mal mülk sahiplerini kapsayan şartlarından biri. Z. Mal mülk sahibi vermeli bunu. Ne vermeli? Şart ya.
Aa,
Bu seneki sadaka değil.
biliyorum da sadaka değil.
Bu Z harfiyle başlıyor.
Evet.
Neydi bu?
Zekat.
Ha, dilimizin ucunda yahu, dilimizin ucunda.
Dilimin ucundan çıkmış.
40'ı yakalattı size vallahi. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Hanımefendiciğim güzel başlamıştınız ama sonra yolda bir şey oldu ha.
Ben tebrik ederim. Evet.
Ne dersiniz?
Bir tutukluk yaşadık.
Bir de şimdi kazansaydınız Fatih Bey zaten sizi efendim yalnız bırakmayacaktı burada. Ona ayıp olurdu. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Sonra bir daha beraber gelirsiniz.
İnşallah bakalım.
O zamana kadar şunu takdim edeyim. Güzel bir arkadaş olur belki.
Teşekkürler. Teşekkür.
İnşallah şöyle hani havalar biraz daha soğusun filan tekrar bekliyoruz sizi.
Tabii ki gelirim.
Gayet güzel yarıştınız. Rakibiniz nasıl yarıştı?
Çok iyi yarıştı.
O zaman
Tebrikler.
Ben çok korktum genç rakibimden ama
ona bir... Sonrasında dengeyi güzel kurdunuz ama.
yani böyle güzel bir genç bir kızımıza
Teşekkürler.
Yazık oldu.
kazandı.
<laughs>
Ay kazandı. Karşı kazandığım için çok mutluyum.
Dur bakalım şimdi Deniz Kanbey'le nasıl yapacaksınız?
Orası çok fena.
Çok mu fena?
Evet.
Olsun. Ben size bir moral alkışı vereyim de önden.